Arkadaşlar sizinle birlikte yine Roblox oynuyoruz. Ana tavşan. Arkadaşlar hemen oyunuma başlıyorum. Hadi. Şunları yiyelim. Hadi. Hadi bunu yersem galiba yeni hayvan. Evet. Son mu? Bir çiçek mi olsun? Her şey olabilir. Çiçek mi olsun? Tavşan mı oldum? Ana. Ana çok tatlı. Ama hızlı da yürüyor bak. Nasıl? Hadi. Ana bu su mu? Bak. Tavşanın boyu kadar su var galiba. Baksana şurası biraz suyun içi gibi gözüküyor. Kaçar gidiyoruz. Hemen bir hayvana dönüş. Hadi yiyelim şunu. Dur şuraya çıkabilirim. Şu yumurtanın en üstü. Oha! Oha! Yukarıda öyle. Oraya nasıl çıktık? Lan yine düştük. Ya. Hadi.
Ben hiçbir şey yiyemedim. Hep o yedi. O bir cezalı oldu. Arkadaşlar. Çıktık. Çıktık. Ne? Hadi. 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 Zıplıyorum. Ya. Ya. Abi. Tamam. Hayır. Ama ben nasıl çıkacağım? Aa, benim boyum yetmiyor. Şöyle ölelim. Ha, tamam. Şunu döneyim. Oo. Hadi. Evet, yedik. Tamam. Ben bir tavşanım. Ben bir tavşanım. Neyse. Şöyle atla atla bitmez. Şuraya doğru gidiyorum. Hadi top var. Gol atmaya gidiyoruz. Salyangoz. Hadi gol. Gol. Ya gidemiyor top. Hadi ben şu yoldan gideyim. Ama hiçbir şey yemedik ki. Şu hayvanı bari bitireyim. Çalışalım. Hadi.
Başka bir şey yok mu arkadaşlar? Başka bir şey yoksa başlıyorum. Başka bir şey yok. Aa! Bir tane ne? Oo. Mavi çiçek. İyi ya. Mavi çiçekleri iyi. Bir tane daha bulayım, bir tane daha. Çiçekler diyarı. Arkadaşlar bir videonun sonuna geldik. Tavşan olduk bir videoda. Şöyle. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.